E7 Grup, inşaat sektöründe hem yapı alanında hem de yan sektörlere destek alanında bir yere sahiptir. Firmanın ortaklarıyla gerçekleştirdiği yapı projeleriyle birlikte iç dizayn ve mimari konularında da destek sunmaktadır. Yatırımlarıyla her geçen gün büyüyen firma, genç kadrosuyla da müşterilerine geniş bir vizyon sunmaktadır. E7 Grup İcra Kurulu Başkanı Hamit Zekai Aydeniz'in oğlu ve firmanın CEO'su olan Ersin Aydeniz, genç bakış açısı ve geniş vizyonuyla inşaat sektöründe yeni bir soluk olarak yer almaktadır. Sektördeki etkileyici projelerine Ataşehir ve Akçakoca'da devam eden Aydeniz'le projelerini konuştuk.
E7 Grup CEO'su Sayın Ersin Aydeniz'le beraberiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Efendim E7 Grup olarak farklı sektörlerde faaliyetleriniz var. Bunlardan bahseder misiniz?
E7 Grup olarak 2007'den beri hizmet veriyoruz. Şirketimizin temelleri 1960'lı yıllarda Gaziantep'te ayakkabı firmasıyla başlıyor dededen. Sonra 70-75'ler 80'ler baba İstanbul'a geliyor. İstanbul'da otomobil, gayrimenkul, arazi geliştirme. 2007'de de E7 markasıyla kurumsal manada devam etmeye başladık. Enerji, inşaat, turizm ve inşaat malzemeleri alanında bir takım yatırımlarımız var.
İnşaat sektöründeki süreç nasıl ilerliyor?
Yani şu anda doğru yerde doğru proje yapıldığı zaman satışlarda sorun yok. Doğru rakamlarda bir problem yok. Yani arzlar doğru yerde yapıldığı takdirde ki biz mesela şu anda 3 tane proje bitirdik yakın zamanda. Bir tanesini Celaloğlu ile birlikte Kayseri'de, Kayaşehir'de bitirdik. Yaklaşık 200-250 konutluk proje. 3,5 sene falan oluyor. Şu anda bir iki aya kadar anahtarları teslim edeceğiz. Projenin %10, %15'i kaldı. Diğer tarafta Selimoğlu ile birlikte Göztepe'de 220 konutluk bir projeye başlamıştık. Gene 2-2,5 yıl önce. Şu anda onda da 1-1,5 ay önce anahtarları teslim etmeye başladık. Orada kalan rakamımız %5'lerde falan konut. Gene keza Şerif Ali'de 4-5 aya kadar Meriç İnşaat'la beraber Kraton İnşaat adı altında bir projemiz var. 2-2,5 aya kadar da onu teslim edeceğiz anahtarlarını.
Bu aralar Şerif Ali bayağı revaçta yani.
Tabi Finans Kent'le beraber oraya 70 bin yeni nüfus gelecek. Dolayısıyla o bölge Finans Kent'le beraber farklı bir çehreye kavuşuyor. Zaten Ataşehir orayı farklı bir yere taşımıştı. Şu anda Şerif Ali Ümraniye bölgesi oranın gözde merkezleri halinde. Ve sürekli nüfus alan bir yer, yeni göç alan bir yer. Bölgenin bir takım özelliklerinin de gelişmesiyle birlikte bölge revaçta. Fiyatlar da yüksekte tabii ve çok da kabul görüyor. Biz de işte orada 100 konutluk bir proje, rezidans bir projemiz var orada. 70'i konut, geri kalanı iş merkezi olmak üzere.
Projenin şu anda konut tarafında %70, %80'ini satmış durumdayız yani. Yani söylemem o ki yani hani inşaatta sorun var mı? Evet vardır ama neye göre? Nerede yaptığına göre. Yani siz gidip herhangi bir kimsenin uğramadığı, lokasyon olarak kimsenin beğenmediği, bilmediği veya lokasyon olarak şehir merkezlerinden ki İstanbul'un şehir merkezi bayağı büyük, çaplı bir yer. Çok çok dışında bir yerde yaparsanız tabii ki satışta olmaz değil, satış kabiliyet hızınızda düşüş olur. Ama satışlarla ilgili şu anda ülkenin arzında ve arzın talebinde ilgili hiçbir sıkıntı yok. Zaten ülke yani şu anda dünyadaki konjonktüre baktığınız zaman Rusya yaşanan sıkıntılar, Orta Doğu'da ilk defa böyle %10, %15, %20 dolar karşısında riyalin erimesi, Rusya'da %100'e yakın bir devalüasyon, böyle bir dünyanın karışık olduğu bir günde ve yabancı yatırımcıyla besleniyoruz diyorlar ama aslında ülke kendi içerisinde de bir kaynak doğuruyor. Bunların kendi ülkelerine çekilmiş olmasına rağmen şu anda ülkede bir sorun yok yani. Ama doğru proje yapmak gerekiyor, doğru yerde yapmak gerekiyor. Doğru zamanda doğru hareketlerde bulunmak gerekiyor. 2015-2016 bu manada da 2017'de gene önümüzdeki konjonktürde özellikle inşaat alanında Türkiye'de ciddi bir arz, bir talep var ve yapılacak arzlar da muhakkak karşılığını bulacaktır ki zaten şu anda bile bildiğim kadarıyla sadece İstanbul için konuşuyorum. 60'a yakın projenin lansmanı konuşuluyor, yeni projenin. Türkiye'de gayrimenkul fiyatları gerilemiyor.
Doğru. Her sene artıyor.
Yani her sene artıyor. Her gayrimenkul yatırımcısı her yıl minimum doğru projede minimum konuşuyorum %10, %15 kazanıyor. Bugün %10, %15 çoğu yerde projeler %30, %35, %40. Bakın biz yani Şerif Ali'de başladığımız projede, Ümraniye'de başladığımız projede biz 1-1,5 yıl olmasına rağmen 1-1,5 yıl olmasına rağmen yaklaşık %80'in üzerinde bir fiyat artışı oldu.
%100 bile olabiliyor.
Neden? Talep çok fazlasıyla var. Bakın bugün alıcı kazanıyor. Bizden alanlar kazandı. Yani biz bu fiyat artışlarında ne oldu? Biz yani projenin zaten %50'sini, %40'ını belli lansman fiyatlarına satmıştık ilk kurulduğunda. Ama şimdi tüketici ne yapıyor? Görüyor karı, kazancı görüyor. Dolayısıyla İstanbul göç alıyor. Yurt dışındaki göçmenlerimiz artık güvenli ülke olarak geri dönüyor. Göçmenlerimiz artık ülkeye geri dönmeye başladı.
Tabii geri dönüş var.
Yeni uluslardan göçler alıyoruz. Yeni nüfuslar katılıyor bünyemize. Herkes kriz patlıyor.
2 senede evet.
İşte Gezi Parkı şöyle oldu, bilmem ne böyle oldu piyasa. Evet bakın bunlar ülkedeki turizmin belki yurt dışındaki yatırımcının buraya gelmesini, yurt dışındaki turizm seyahati yapmak.
Baltaladı.
Ama iç piyasadaki gerçeği kapatmadı ki.
Türkiye gerçekleriyle yüzleşiyor. İlk defa olmadı ki bunlar. Bundan önce de baltalamak isteyenler oldu. Bundan önce de hükümeti darbelemek isteyenler oldu. Bundan önce de piyasayı bozmak isteyenler oldu. Çünkü halkın refaha kavuşmasını istemiyor. Ama artık halk buna izin vermiyor. Neden izin vermiyor? Halk artık ekmeğinin peşinde. Halk artık gerçeği görüyor.
Çok da umursamıyoruz artık, değil mi?
Yani artık bunlar yalan olduğunu, rüzgar olduğunu, işte 3 gün sonra bunların kapanacağını inancında oldu. Tabii ki hükümetimizin sağlam duruşuyla oldu. Hükümetimizin sağlam duruşu piyasayı etkiledi. Zaten bu iş böyle silsile yoluyla. Eğer başınızda doğru bir hükümet modeli olur ise zaten ekonomi de onunla beraber kendi gerçeklerini gösteriyor. Rakamlar kendi gerçeklerini gösteriyor. Bugün bakın birçok yurt dışındaki Avrupa'nın, Rusya'nın, Orta Doğu'nun sorunu hükümetlerin almış olduğu yönetim politikalarından kaynaklı halka sirayet eden rakamlar. Buna birbirini sirayet eden. Bugün ben burada şöyle söyleyeyim, ben bu şirketin başında olmaz isem şirketin içerisinde kaos olacaktır. Ben burada ne kadar dik durursam şirket de o kadar ekonomik olarak ilerleyecektir. Dolayısıyla buna birbirine silsile oluyor. Yani ben teşbih hata yok. Bunların tamamı benzetme. Dolayısıyla bu zamana kadar yaşanan ve kazançların temeli nereden kaynaklanıyor? Sağlam duruş, istikrar.
İstikrar.
Başka bir şey değil.
Farklı sektörlere yatırımlarınız var mı?
Enerji sektöründe çalışıyoruz. Enerji sektöründe yaptığımız yatırımlar var. Enerji sektöründe termik santralleri tarafında ve güneş santralleri alanında yaptığımız çalışmalar var. Termik santrallerde çeşitli alanlarda imalatlar ve montajlar yapıyoruz. Yaklaşık şu anda 7'ye yakın santral, ayrı ayrı santrallerde bunun %70'i kamu, %30'u özel sektör olmak üzere yaptığımız belirli ürün çalışmaları var. Bunun dışında da güneş enerji santrallerinde de gene işte Türkiye'de biliyorsunuz yakın zamanda çok popüler güneş enerjisi. Bununla alakalı ülkede ciddi teşvikler ve yatırım, devletin almış olduğu enerji politikalarından kaynaklı belli yatırım avantajları var. Bunları araştırıyoruz, bölgeleri araştırıyoruz. Şimdi sahada ekiplerimiz var, yerleri araştırıyoruz. Dolayısıyla enerji sektöründe böyle devam ediyoruz. Bunun dışında inşaat malzemeleri alanındaki esasında temelinde baktığımız zaman bu rakamları neye göre konuşuyorsunuz? Biz inşaat malzemelerinde şu anda hemen hemen İstanbul'daki projelerin %8'ine biz malzeme veriyoruz. Ve malzemeyi alan kuruluşların bizden seçtiği malzeme tercihlerine göre bile hangi bölgede hangi yatırım daha avantajlı, hangi bölgede hangi müteahhit daha hızlı hareket ediyor, hangi müteahhit içeride ezan okunması da değil sadece. Bir takım kriterleri var. Bunun içerisinde yağı da var, eti de var, kullanılan ürünlerin helal olmasına riayet edilmesi var.
Helal sertifikasını almak aynı ISO 9001 gibi veya ISO'nun bir takım kendi içerisindeki kalite yönetim sistemlerinin maddeleri gibi kendi içerisinde bir takım kaliteleri barındırıyor. Helal olmasını barındırıyor. Tabii bu özelliğiyle de yavaş yavaş Türkiye'de insanlar artık araştırmaya başlıyor, sorgulamaya başlıyor.
Oturmaya başlıyor.
Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki Müslümanlar şu anda şuna bakıyorlar. Gittiğim otelde helal sertifikası var mı yok mu? Veya ne kadar helal şartlara riayet ediyorlar. Böyle bir talep var. Çünkü 100 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz.
Tabii.
Bugün sadece sağlık turizminde 2023 hedefleri içerisinde 25 milyar dolar gibi bir hedef pay biçiliyor Türkiye'ye. 25 milyar dolar helal turizmden de elde edebiliriz çok rahat bir şekilde. Bizim de otelimiz Karadeniz'de, İstanbul'a çok yakın. İstanbul'a 2 saat, Ankara'ya 2 saat mesafede bir tesis. Bu özelliğiyle de şöyle pergel koyup 360 derece diyeceğim ama 360 derece <laughs> çevirdiğinizde 300 kilometre civarında yaklaşık 32 milyon insan yaşıyor. 3 tane uluslararası havalimanına 3 saat 2 saat mesafede. Kimine 3 saat, kimine 2 saat mesafede. Tabi şimdi yani misafirlerimiz için yeni bir devre tatil modeli de geliştirdik. Esasında halk adına devre tatil modelimizin çok net anlamı çok erken rezervasyon.
Doğru.
Burada bir takım fiyat avantajlarına varıyorlar. Bu da bir avantaj sistemi. Zaten insanlar, bakın şöyle söyleyebilirim. Devre tatili bana soruyorlar. Neden devre tatili almak zorundayım diye. Neden böyle bir sistemin içerisine girmek zorundayım? Şu anda yaklaşık %3'lere yakın satış gerçekleştirdik. Ve yakın zamanda da televizyon reklamlarıyla beraber inşallah işi daha da farklı yere getireceğiz. Daha da farklı yerlerde, daha farklı mecralarda anlatacağız. Hem Karadeniz'de bu yatırımın olması, hem helal sertifikalı olması, hem devre tatil modelinin geliştirilmesi. Dönüp bakıldığında diğer bir, ben bunu gene birkaç yerde söylüyorum. Bunu da cümlenin sonuna ekleyeyim bari, öyle kapatayım. 1990'lı yıllarda Turgut Özal döneminde Akdeniz'de otel yatırımı yapıldığında insanlara saf gözüyle bakılıyordu. 1900 ne işi var diyordu bu kadar yatak kapasitesinin Akdeniz'de. Bugün Akdeniz Ruslarla, Polonyalılarla, İngiltere'lerle anılıyor.
Tabii yer bile bulamıyorsunuz. Şu anda da çok büyük bir pazar var tabii helal sertifikalı otellere yönelik. Tabii bu ilerleyen dönemlerde ihracat kalemlerinden biri bile olabilir. Yani yurt dışından vatandaşların geldiği için.
Oraya geleceğim. Orta Doğu'daki misafirimizin arayışında olduğu şey şu. Deniz yeşil. Karadeniz ilerleyen günlerde ki zaten şu anda birçok örneğini Trabzon'da, çeşitli Ayder Deresi vesaire görüyoruz. Karadeniz Orta Doğu'nun yeni gözdesi olacak tatil bölgesi olarak, turizm bölgesi olarak. Helal sertifikalı olma özelliğiyle de biz şu anda 2010'lu yıllardayız ve 2030'lu yıllarda inşallah Allah nasip eder görürüz.
Birileri böyle bir şey söylemişti. 2030'lu yıllarda burası Orta Doğu'nun merkezi olacak turizm noktasında demişti diyecekler. Ben bunu her mecrada getiriyorum. Allah nasip ederse ki göreceğiz önümüzdeki günlerdeki 2023 politikalarının içerisine eklenerekten Karadeniz'e Orta Doğu'nun turizm merkezi, hatta Müslümanların, ümmetin turizm merkezi haline getirebiliriz.